Sulu Ada'ya geldik. Suluada değil mi burası? Suluada burası.
Suluada burası herhalde.
Sen buradan atlayabilir misin?
Atlarım.
Evet, burası Suluada'nın bir kısmı herhalde. Bir de başka bir yere daha götürecekler galiba. Bütün tekneler buraya geliyor. Herkes kendini suya atıyor. Şimdi biz de biraz yüzeceğiz. Ondan sonra teknede yemek verilecek. Sonra başka bir koya gidilecek.
Please, you can take your food. Don't go alone after lunch. Sit on the boat, please.
Evet, fix menü. Ya şinitsel alıyorsunuz ya da balık var ama balık biraz bize hoş görünmedi.
Dear guests Australia, please come back to the boat. It's rain check.
O yüzden almadık. Makarna, salata, karpuz. Şu an Suluada'da biraz yüzdükten sonra yemek molası.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing.
Suyun rengi müthiş ya.
I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
Çok güzel.
Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid.
Aynı performansı senden de bekliyorum.
When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid.
Kafa üstü değil, düz atla.
I wish when I first saw you I knew this.
Yok yok, düz düz.
When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
Sen de mi? Hadi. Gerçekten mi?
Silhouettes of you are like a taunt.
Gerçekten mi?
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me?
Evet, burası akvaryum koyuymuş. İsteyen atlayabiliyor 25 dakika. Evet, atladılar. 25 dakika burada atlama, sıçrama, hoplama, zıplama. Biz atlayacak mıyız bilmiyorum. Ercü'de hiç o ışık yok. Beni azıcık gaza getirse belki atlayabilirim. Sıkıntı var. Tekneden çok uzaklaşmayın dediler. Ne diyorsun? Atlayacak mı?
Atlamayacağım. Akvaryum koyunda da yüzmemiş gereğim olsun. Yani bugün gitsek mi gitmesek mi dedik ama
Gidemeyecekmişiz zaten.
muhtemelen gitmeyelim, boş ver.
Aynen gidemeyiz.
Zaten yetişeye koşturup duracağız.
Yetişemeyiz, mümkün değil.
Geçer.
Buraya da yağmur bulutlarını getirdik.
Evet, turumuz bitti. Yağmur yağmur geliyor gibi. Saat 3.30'da, 10.30'da çıktık, 3.30'da bitti.
Yağmur şu karşıya yağıyor. Aynen. Ondan 3'e.
As you fade away, as you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you
Evet arkadaşlar, bu alttaki beyaz yanıksı dondurma, üstteki kavunlu dondurma. Yanıksı ne bileyim, köz yalıyoruz yani, öyle bir şey. <laughs>
Ama kavun şey, köy bakkallarında böyle ucuz sakız olurdu biliyor musunuz? Kavunlu sakız.
Evet, aynı ondan.
Aynı ondan tadı. Ama
Ama bu yanıksı bana göre değil ya.
yanıksı
Biraz böyle mangal kömürü efendime <laughs> Biraz odun şeyi.
aynen odun üstünde kalmış gibi.
Topu 40 lira. Şu iki dondurmaya 80 lira para verdik. Benim açıkçası bir tık içim acıdı. Bir şey de diyemedim.
Topu 20 lira.
Aynen.
Bir kere almış bulunduk. Yanıksıyı tercih eder miyim? Etmem normalde. Sırf merakımdan yedim. Sen?
Aynen. Buralarda belediyenin yerinden başkası yalan.
<laughs>
Evet, uyandık.
Uyuduk mu ki?
Uyuduk mu ki?
<laughs>
Dün motorun üstünden eşyalarımızı indirdik. Çadırımızı kurduk.
Dün değil, ondan önceki.
Evet, dün değil ondan önceki gün. Çok gezdiğim için.
2 gündür buradayız.
Şişirdik yatağımızı. Ama yatak gezdik, tozluklu geldik, inmiş. 2 saatte bir tık, 2 saatte bir tık yerdesin yani.
Yani çok kısa sürede.
O yüzden bu sabah ben ters yattım. <laughs> Biraz tansiyonum falan düşük bugün. Çok iyi değilim yani. <laughs> Bir de kendinin haberi yok. Sabah ara ara kalkıyor. Şişirsene aşkım, şişireceğim mi falan diyor.
Ama sırtım yere geçti.
Zaten üflerken vallahi böyle sızmış oluyorum uykuda.
Arada sızıyorsun, evet.
Motorumuzu düzenledik, koyduk. Şimdi bir şeyler yiyip tekrardan döneceğiz. Biraz rüzgar var. Drone uçurabilirsem bir de güneşli bir havada bir drone almayı düşünüyorum. Dün gezdik, güzeldi. Atladık. Bu su rengini biz tabii Karadeniz'de görme şansımız yoktu.
Aynen.
Balıklarla beraber yüzdük böyle. Aksiyon kameramızı yanımıza almamışız. Belki daha güzel görüntüler alabilirdik ama bir de arkadaşlar burada Adrasan'da dahil olmak üzere diğer gezdiğimiz yerlerde de belediye işletmeleri var.
Evet.
Ya bu Eylül ayına gelince muhtemelen bunlar çok böyle yoğun olmuyor. Şeyde tek İztuzu'nda tek işletme vardı belediye. Orası çok kalabalıktı. Eylül ayı için söylüyorum. Ekincik'te sakindi. Burada da hala sakin. İnanın tost, karışık tost 25 TL. Yan tarafta 50 TL.
Aynen.
Özel işletmede.
Normal özel işletmede.
Dondurmanın külahı 10-15 lira. Diğer taraflarda 20-25 lira. İçecekler. Tekne turuna giderseniz küçük yarım litrelik su 25 lira. Belediyenin yerinde 1 litreli 10 lira. Yani bunları <laughs> bilin, değerlendirin.
Aynen.
Bir patates kızartması alıyorsun dünya kadar, 4 kişilik neredeyse. Hamburger, patates kızartması, 2 tane de soda 90 lira.
Soda.
2 tost 50 lira. Kutu kolalar falan onlar 25 TL. Yani durum böyle, belediye Eylül'e falan getirirseniz, denk getirirseniz bir handikapı var. Akşam saat 9.30'da kapanıyor. Sadece o var yani, o zamana kadar yön olurum ederim derseniz herhangi bir sıkıntı yok.
Aynen. Yani denizden çıkıp hemen orada bir şeyler yiyip sonra geri kalan işlerini halledebilirsin.
Evet, biz şimdi böyle sahil kenarından biraz daha tekne mekne alıp bir şeyler yiyip buradan binip artık Konya yolundayım.
Aynen. Çoğu şeyi topladık. Kıyafetlerimizi giyeceğiz. Şunlar var, kaldırılacak. Buranın yani kamp alanı evet sakin, güzel ama tuvalet, duş işleri beni pek sarmadı.
Sakin güzel de bu Eylül ayı olduğu için olabilir yani.
Yani hiç güzel değil. Eylül ayı olduğu için daha temiz olması lazım. Daha az adam var.
Yok aynen ama şey yok, temizlik yok.
Daha yani sabahları bir kere temizliyorlar. Akşama doğru artık Allah ne verirse yani.
Beraber şey çok bakımsız diyeyim size. Çok eski.
Evet.
Kuyruk var sürekli. Yani plajdan çıkış saatlerinde kuyruk çok.
Evet. Ben o yüzden kuyruk gelmeden dün duşumu aldım. Ben tam duştan çıktım. Millet kuyruğa girmeye başladı. Burası daha kalabalık, buradaki kamp alanı. Biz arkada sakin yerdeyiz.
Burada kamp alanı derken bu kamp alanının ön tarafı sahil.
Yani işte burada bu alandaki. Burası kalabalık olan yer.
Oo, bugün acayip dalgalı.
Biz şu arkadayız. Evet, bugün bayağı rüzgar var ya. Drone işi yatar, ben sana söyleyeyim.
Özlem tam zamanında.
Ne?
Böyle biz tekneye gidip de yüzme de çıkamazdık yani.
Mümkün değil. Bugün çok dalgalı.
Aşkı deryaya gelmişler yine.
Bizim otel oteldeki kız.
Ha, turlar geliyor.
Uuu.
İşte böyle arkadaşlar.
Açık deniz daha da dalgalıdır.
Bakın turlar böyle geliyor. Seni çok tınlamıyorlar aslında. Onlar turlara
Turdan kazanıyorlar yani.
evet, turdan kazanıyorlar onlar. Sen de arada senden daha fazla para alıyor. Bunlar 180-200 liraya giriyorlar anladığım kadarıyla tur anlaşmalarında minimuma kadar.
Aynen. Otellerle beraber anlaşmalı oluyorlar.
Otellerle beraber anlaşmalı oldukları için ya 180, 200, 250 o civarlarda. Sen de arada boşluk bulursan işte 400'e girersen benim gibi seviniyorsun.
Aynen. Ama bugün çok dalgalı. Yani hem tekne çok sallar
Bir de o koylarda, denizlerde yüzmek için sıkıntı aynen.
hem de yüzmek sıkıntı. Dün çok güzeldi ya. Gerçekten tam zamanında gitmişiz.
Tam şeyine denk geldi.
Buralara fırtına uyarısı verilmiş. Muhtemelen bizim peşimizden.
Çok şey yapmayalım. Evet. Kamp yerimizden ayrılıyoruz yavaş yavaş. Özlem Hanım hazır. Ben hazır. Motor muhtemelen hazır. Şimdi sahil kampa geldik. Sahil kampın artıları neler? Buradaki kamp yerlerinden denize daha yakın. Bir aracını yanına alabiliyorsun. Başka da bir artı yok yani. Arka tarafta kalırsanız yolun altındasınız. Şu yolun araba sesleri var. Bir, suyu kuyudan çekiyorlar. Su kullanıldığı zaman hidrofor sesi geliyor. Arka taraftaydık biz. Buzdolapları bildiğin Lombardini motor gibi çalışıyor. Erkekler tuvaleti kullandığım süre boyunca temizdi. Kadınlar tuvaleti berbattı diyor Özlem. Çok eski arkadaşlar. Yani duşakabinler falan böyle lambirlerle mambillerle derme çatma kapı yapılmış. Tuvalet kağıdı yok zaten. Tuvalet kağıdınızı yanınıza bulunduracaksınız, alacaksınız. Evet, Beyşehir'e kadar yaklaşık 300 kilometre yolu 4 saat olarak gösteriyor. Biz de ortalama 6 saatte almayı düşünüyoruz. Oğlum buradan bu kadar yakın aşağıya inme vardı madem. Bizi niye o yollarda uğraştırdın ya? Evet, eleman dedi buralarda çok yağmur var dedi. Üstüme çık üstüme. Çiğseliyor. Ve Kemer'e geldik. Bence şu dağların arkasını Antalya'yı açtık mı hava açacak. Ya ayağım ıslanmasın da. Kemer.
Efendim canım, efendim.
Yağmuru atlattık mı dersin? Ücretsiz halk plajı. Aa, karavanları da çek yat. Oo! Özlem. Özlem bu karavan işini anladın değil mi? Yaz oraya beldibi.
Ya la ilahe illallah ya. Lan oğlum sırtıma çık. Uğraş lan. Ya çantaya mantaya takacağım. Bundan sonra uğraşacağız ya. Antalya göründü. Neyse orada kendimizi ıslamadık şansımıza. Özlem buralara en son balayında gelmişti. Geçmişti buradan. Kararını değiştirmeyip hala benimle beraber olarak bir kez daha bu yolu ters taraftan gelmeye hak kazandı. Yan ayaklık açık görüyor müşür. Elimden gaz gitti ha şimdi. Gaza bir daha yüklendim. Baktım gitmiyor motor. Ekrana baktım standby bilmem ne yazıyor. Yani ayaklık açılmış görünüyor. Ben sana demiştim ya. Yok canım, onu ayağımı oynattım devam ettim. Bir daha takıldı, bir daha oynattım, bir daha devam ettim.
Ercüment, sorunumuz nedir?
Yani bu ayaklık ne hikmetse kendi kendine standby uyarı veriyor. Yani açıkmış gibi uyarı veriyor. Açık olunca da gazı kesiyor.
Gazı kesiyor.
Öyle olunca da yolda gidiyoruz, bir anda yığılıyor. Debriyaja basınca stop ediyor.
Gidemiyoruz daha doğrusu.
Saniye başı yapıyor böyle ileri geri ileri geri ileri geri. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Eğer olmazsa mecbur otobüse bineceğiz.
<laughs>
O kadar atlamaya sıçramaya hala sensör şey yapmadı. Demek ki yağdan dolayı. Nasıl geliyor yavrum, nasıl geliyor, bak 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 bak. Evet, şu an yolculuğumuzun 1985 kilometresindeyiz. Beyşehir'e vardığımızda 2000 kilometreyi geçmiş olacağız. Onu satayım, rüzgar nasıl salladı. Selamünaleyküm. Bunu nereye koyabiliriz? Arkada kapalı yer var mı? Arkaya nereden geçeceğiz? Ha, dışarıdan. Az şuraya bırakayım da bir arkaya bakayım.
Aa, güneş. Konya Beyşehir'deyiz. Burası bizim için <laughs> sert bir geçiş oldu.
Soğuk.
Ben hiç bu kadar hazır değildim ama yani uzun kollu bir body giyip üstüne <laughs> sivit giydim ya. Yorulmuşuz ya. <laughs> Sen gene bir yarım saat olsun bir şey uyudun. Yerleştik öğretmen evine. Diyoruz yemek yemeye bir yer arıyoruz.
İyi geldik bugün.
Aynen, hızlı geldik biz.
Yani hızlı geldik. Ben akşam saat 6'ya falan düşünüyordum.
4.30'da geldik işte.
Yani 4.30'da kapıdaydık.
4.30'a az geçerken odaya girdik.
Erken geldik ya.
Havanın rengi, bulutların rengi çok güzel. Buranın rakımı 1250 miymiş?
1205.
1205. Buraya camiyi yapmışlar ama eski caminin minaresine dokunmamışlar.
Burada sadece blok halinde duruyor. Evet, taş köprü. Bayağı adamlar iç deniz yosunluğunu aramıyor yani.
Vay, şurada bir selfie yapılır.
Aynen. Bu köprünün bir kısmı herhalde. Sonra yenilemişler. Ama yo, ayakları şey. Antika. Osmanlı Devleti'nin ilk sulama projesiymiş. Bilmiyordum. Güzel görünüyor. Şöyle bir... Şurada bir şeyler var sanki.
Vak vaklar var. Vakayı vak vaklar.
Vakayı vak vakiye.
Yusuf Usta'ya geldik. Aşçı tabağı söyledim. 4 çeşit yemek karışık. Genelde buraya ağırlıklı herhalde bu kavurmalar, patlıcan. Bu hariç bu herkesin bildiği köfte.
Bir ye bakalım, merak ettim.
Aynen. Pilavım da geliyor.
Bir tadına bak.
Afiyet olsun efendim. Ekmek falan yok.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Geldi.
Ekmeğim de geldi.
Şu şeyin etin tadına bak bakayım, merak ettim. Yumuşak mı?
O yüzden bitiremeyince ben.
<laughs> Afiyet olsun.
İyi yedim.
Güzel miydi?
Etleri güzeldi.
O zaman sana afiyet olsun.
Patlıcan da iyiydi, fena değildi. Patlıcan kebabı.
Ben badılcan yemem.
Diğerleri zaten var zımba gibi etti. Yarım kilo et geldi.
<laughs>
Yani dağılması güzel. Tadı da güzel.
Aynen.
Yani taze olmasından dolayı herhalde.
Yani taze yapılmış belli zaten, sıcak.
Baksana. Ha.
Yani şey hala öyle donmamış. Bugün yapılmış belli. Az iyi, az. <laughs> Takım olduk.
Biz Adana Spor topçuları gibi olduk.
<laughs>
<laughs> Adana Demirspor.
Aynen.
Şimdi dün biraz üşüdük ya dağlardan bellerden geçerken.
Aynen.
Bugün de şu an güneş var. Etrafı görebilirsiniz. Bir tur göstersin Özlem.
Hava güzel aslında.
Hava güzel ama 20 derece.
Serin.
Yani motorun üstünde de gittiğini düşünürsen 20 derecede biraz mahvolduk.
Aynen.
Şu rüzgar geçirmeyen pantolonlarımızı giydik.
Pantolonlarımızı giydik.
Üstümüze bir uzun giydik. Onun üstüne de montu giydiğimizde giderken bir sorun olacağını düşünmüyoruz.
Yani.
Dün akşam soğuktu. O da değil de yani dışarısı soğuktu. Şu anda da bir esinti var mesela. Böyle gölge adamı hafiften şu giyinimle beraber biraz sallıyor.
Evet.
Ürgüp'te bu akşam 10 derece falan gösteriyor.
10 derece.
O yüzden bu kıyafetlerimizle hazır kıta gibi yatabiliriz.
Evet.
Uyku tulumumuz var. İki tane polar var.
Polar var.
Üstüme birkaç tane daha uzun bir şeyler vardı. Onları artık çıkartma zamanlarının geldiğini düşünüyoruz.
Aynen.
Şimdi şu gölü şu karşıdan böyle bir drone uçurasım var işte. Drone uçurmak istiyorum.
Çok rüzgar yok bence, uçar. Şurada bak helikopter alanı var senin için.
Rüzgar yok, aynen. Aynen.
Oradan uçurabiliriz.
Koca helikopter alanından herhalde birazcık uçurup böyle.
Aynen. Yani dışarısı gece çok soğuk oluyor ama odalar bayağı sıcak.
Sadece kıyı boyunca gösterebiliriz.
Hem de klima falan bir şey yok. Herhalde burası da yeni yeni soğumaya başlamış bence.
Evet, daha burası 1200 rakım.
Yani yüksek.
Genel itibariyle beğendim aslında. Burada çok yeme yeri var.
Evet.
Acayip derecede balık balık <laughs> balık balık var.
Biz balık memleketiyiz. Bizde bu kadar restoran yok yani.
Aynen, Karadeniz'de bu kadar balık lokantası yok yani. Gölden dolayı herhalde.
Evet. Her yer balık kokuyor.
Bir de şöyle bir durum var. Bu öğretmen evine geldiğiniz zaman size ön yüze veriyorlar ya, güzel ama sabaha kadar şurada bir trafik lambası var. O trafik lambası sürekli böyle bom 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 bom. Motosikletinden tutun arabasına kadar böyle egzoz bastırıp gazlama derdindeler.
Evet, sabaha kadar gazladılar.
Diyeceklerimiz bu kadar. Biz saat 11 oldu.
Sabah 8.30'da uyandık, kahvaltımızı yaptık.
Çıkana kadar herhalde 12, 12.30 yaparız.
Motoru yarı yarıya yükledik. Tek çantaları bağlayacağız. Sonra gideceğiz. Neyse.
Hadi iyi nasipse Ürgüp'ten görüşmek üzere. Ben yolda çekmeye devam edeceğim.
Hadi bakalım. <laughs>